Ben sürekli yapıyordum zaten aslında 6. 7. şarkım ama bu şarkıda özellikle böyle bir buhran dönemine girmişti. Çünkü bir şey üretiyorum ve tüketildiğini hissetmemek insanı mutsuz ediyordu ve gerçekten sessizim, kederli olduğum bir dönemdi. Bir gün Çağatay geldi sağ olsun. O gelir setten çıkınca, çok da iyi gitarist. İstanbul'a taşındığından beri beraberiz. Geldi yine böyle bir şeyler tıngırdatıyoruz böyle. Aha, aha dedim, ne, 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 bir hasretin, böyle bir melodi çıktı. Dedim dur. Herhalde bir şey geliyor. Melodiyi bulduk, kaydettik telefona. Gitti evden. Dedim ben bunu yazmam lazım bir şekilde. Hemen arka bahçeye çıktım. Dolandım, dolandım, dolandım. Ne yapayım, ne yapayım. 17 dakikamı aldı.
Çağatay gitmişti. Çağatay uyandı ve normal <laughs> sen ne yaptın?
Çağatay gitti. Çağatay uyandı, yolladım. O da dedi oğlum ne yaşadın oğlum dedi evde, ne yaptın sen dedi.
Dün gece ne oldu evde? <laughs>
Ne yaşadın dedi. Dedim yani aktı birden. Oğlu inanılmaz olmuş dedi o da. Çok beğendi. Zaten videoyu da o şekilde. Çünkü onun da o temeli beraber attığımız için sağ olsun hemen video çekelim dedi. Yani duyuralım. Çünkü beraber bir şey yaptık. Sağ olsun çok güzel bir yerlere gitti yani.
Süper.
Etkili oldu mu peki o video o kadar çok duyulmasında şarkının?
Kesinlikle etkili oldu. Onu da söyleyeyim. Yani Çağatay olmasaydı bu kadar çabuk duyulmayabilirdi. Çünkü Türkiye'nin en sevilen oyuncularından bir tanesi. Onu da yani söyledim de yüzüne. Ya sen dedim ne güzel maşallah. Ya bir işte bu kadar sevilmek, herkesin saygısını kazanmak zor bir şey. Çok güzel bir yönetim yapmışsın diye ona da söylemiştim.
Ne güzel.
Onunla birlikte parlayınca tabii ister istemez hoşuma gitti. Ama hala var böyle birkaç tane daha var böyle.